Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz yeni haftaya başlıyor. Çok mutlu sesim. Sesim biraz kötü hala. Hala bir eşek gibi bağırıyorum. Dinleyiciden şimdiden özür dilerim. Ama bu mutluluğumun sebebi yanımızda. Vay be Tan Hocam. Tan Hocam nasıl?
Özledin değil mi?
<laughs> Atalar Hocam var. Radyoların duayeni.
Geri geldim.
Geri geldi. Niye geldin hocam? Beni af, af mı, beni af mı ettin?
Ben hep buradaydım da.
Yoksa ben bir gelişim mi gösterdim hocam, üstadım?
Buradaydım da arkada oturuyordum.
Peki ne seni buraya getirdi bugün? Pazartesi günü. Ben mi geliştim ya? Bana bir şey söyler misin?
Çok özledim. Çok özledim.
Murat Özsoy gelişti ve şimdi hak ediyor. Onun Allah razı olsun diyorum.
Hak ediyor.
Ve e, asıl konuma geleceğim. Atalar Hocam müsaadenle çok önemli bir konuğum var bugün yine. Doğan Mert Saatçı.
Merhaba.
Kendisi e, kareli defter endüstrisinde çok e, saygın bir ne designer mı diyelim? Kareli defterler dizayn diyorsunuz diye.
Evet.
Bir şey soracağım. Kareli defterler, şimdi bak üstadım, evet Atalar Hocam müsaadenle bir şey soracağım. Doğan Mert Saatçı Bey, size Doğan, Be- Doğan Bey diyebilir miyim?
Doğan Bey olur.
Doğan Bey, kareli defter neden ya? Bazı defterler var çok güzel. Diyorum ki çizgili de değil yani bak defter kağıt olsa bana yetecek. Onun üzerine kare ya da çizgi koymak zorunda mısınız? Bu soruyu size sorabilir miyim?
Ya bize gelen şey o yönde.
Koyma abi, bak ben seni konuk aldım buraya. Bak Atalar Hocam müsaadenle konuğuma bir şey söyleyebilir miyim? Biraz biraz kabaysam düzeltir misiniz?
Tabii tabii. Biraz daha sakin olabilirsin.
Heh. Ama gerçekten sinirime hakim olamıyorum şu an.
Evet.
Düz defter kardeşim. Kareli ya da bir şey değil, çizgili değil. <laughs> Tamam mı? <laughs> Şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Pazartesi günü saatler on sekiz civarı yol boyunca ee, bu sese maruz kalacaksınız. Atalar Hocam, e, uzakta olduğun sürece, biliyordum hep aramızdaydın, hep bizi izledin ama bir öğretmen gibi, bir üstad gibi. Uzakta olduğun sürece neler değişti hayatında? Yani neler görmeye başladın? Pencerenin dışında neler vardı hocam?
Çok sakinledim bir kere. Burası geriyormuş beni.
Bu... <laughs> Evet doğru olabilir, doğru olabilir.
<laughs>
Burada elektrik var hocam, çok e, yayın yapıyoruz ya buradan.
Ondan anten var yukarıda.
<laughs> Anten var. Peki ne değiştirdin hayatında? Bu sakinlik sana ne kattı hocam?
Hiçbir şey değişmedi.
Bu sakinlik sana ne kattı?
Sakin falan değilim canım, şaka yapıyorum.
O zaman hiç boş bir konuşma oldu. <laughs> Doğan Mert Saatçı sana ne kattı program? Bu süreçte yürüdün. Bak Atalar hocamdan radyoculuğu öğreniyorsun. Benden e, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun da.
Evet.
Sana ne kattı bu süreç? Şarzz'ın bugüne kadarki süreci.
Çok şey tecrübe ettim ya.
Ulan son program gibi konuştuk inşallah kaldırılır. <laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarj devam ediyor. Şu anda dış haberler servisi müdürümüz Doğan Mert Saatçı'ya bağlanıyoruz. Doğan Mert Saatçı sendeyiz.
Bir deneme sınavında tüm soruları yanlış yapan kıza çeyrek altın takmışlar.
Nerede, hangi ülkede oluyor bu? Endonezya?
Şanlıurfa.
Ha, Şan...
<laughs> Evet.
<laughs> Endonezya'da olsaydı bir haberdi bence.
<laughs>
Şanlıurfa'da olması bir haber mi sizce? Takarlar abi.
Ee, şunu demişler.
Ha.
Ee, bu kişisel gelişim kursu bu öğrencisine demiş ki doksan sorunun doksanını da yanlış işaretleyebilmek demek tüm soruları çözüp doğru cevaplarını bulmaktan geçer.
Evet. Bunun adı var mı bu adamın? Bu şahsiyet kim biliyor musun? Ben biliyorum. Platon kendisi. Bir reenkarne hali. Kim bu abinin adı ne? Bu aşiretten birisi mi? Tanır mıyız bu söylesek ismini ya?
Yok, ismi yok.
Nereli nereli?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa'da. O lafı bir daha söyler misin o cümleyi?
doksan sorunun doksanını da yanlış işaretleyebilmek tüm soruları çözüp doğru cevaplarını bulmaktan geçer.
İşte bu üstada saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Fenomen Türk'te seni duyduk üstadım. Ee, sözün kulaklarımıza küpe. Şarj devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet şimdi e, Şanlıurfa'dan bir telefon mu geldi? <laughs> Kaç hocam? sıfır üç yüz ka- kaçtı o? Arayan Atalar hocam.
E, sıfır iki yüz
Tamam onu, onu, onu vermeyelim telefonu bence. Vermesek daha iyi olur. Ee, şu anda Şanlıurfa'da bizi <laughs> dinliyorlarmış. Şanlıurfa'da var mıydık biz?
yok.
İyi.
O zaman o
İnternetten
O zaman
zaman bizi
dinliyorlar.
iyi.
işletmek için aradılar. Biz Şanlıurfa'da yokuz.
İn-
Atalar hocam korktu hemen. Dedi ki bu aşiretten mi arıyorlar falan diye. Demek ki bizi işletmek için aradılar. Ee, o zaman biz bizde şöyle bir sorun var değerli dinleyiciler. Şarjı dinliyorsunuz ama biz sizi göremiyoruz ya. Hani dinliyor musunuz da bilmiyoruz ya.
Hmm. Evet.
Şimdi ben Instagram hesabımı versem ayıp etmiş olmam değil mi Doğan Mersaç'ı? Murat, Murat Z S Y ismini alabilmiş birisi.
Hayır hayır hayır.
Yani kendi ismini bile alamamış. Bir de mavi tik almış üstüne sanki şey gibi. <laughs> O benim, onu takip ederseniz e, siz dinlediği, dinlediğinizi din, dinlemiş oluruz. Atalar hocam seni de veriyorum. Öyle bakma. Tan Atalar. Ama evli barklı bir adam. Onu <laughs> e, ve Doğan Mersaç'ı ve Fenomen Türk hesaplarını takip edebilirsiniz. E, ne konuşuyorduk biz?
Bir konu.
Tamam o zaman, o zaman şarj devam ediyor.
<laughs>
Belli oldu, belli oldu. Şarj devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjdayız ve yanımda müzisyen ama müzisyenliğin çok ötesinde konuk gibi konuk var. Alişya var. Alişya Kapıdağ diyeceğim sana. Alişya var. Alişya bize bugün e, kendi dünyandan neler getirdin?
Vallahi son zamanlarda yurt dışından bir arkadaşım gelmişti ve onu çok güzel gezdirdim. İstanbul'u gezdirdim ve onun göz yani Boğaz'ı gezdik.
Nereleri gezdirdin? Hmm.
Ee, Kapalı Çarşı'ya girdik. Topkapı Sarayı'nı gördük. Galata.
Bunları İstanbul'da yaşayan pek çok insan görmemiş olabilir, biliyor musun bunu?
Aynen tam olarak onu söyleyecektim.
Niye öyle yapmıyoruz? Alişya niye böyle yapmıyoruz? Niye ülkemizi bir turist gibi gezemiyoruz?
Ya genelde ilişkilerde olduğu gibi önümüzdeki şeyin kıymetini maalesef bilmiyoruz.
Vay be, ilişkilerde olduğu gibi dedi ya. Bu kız sanatçı.
Evet.
Bu kız sanatçı ya.
Gerçekten sevdiğimiz mesela dış dünyaya çok güzel davranırız ama kendi ailemize patlarız.
Yere tükürürüz mesela. Kapımızın önünü pisletiriz ya.
Evet.
Ne kafadayız abi biz?
Kesinlikle. Hiç sahip çıkmıyoruz.
Niye böyleyiz? Peki bana bir turist olsam ben, Japonya'dan geldiğini düşün bir e, Eskimo'nun.
Evet.
İstanbul'a geldi ve üç günü var.
Evet.
Bana kesinlikle ve kesinlikle görmesi gereken üç yeri neyse o. Söyler misin?
Valla özellikle başlangıç noktası olarak e, Sultanahmet'imizi sahiplenirim.
Bravo.
Gidip orada e, belki de kesinlikle Sultanahmet, Ayasofya, her şey var.
Tabii ki. Ayasofya da orada hemen aşağısı. Orada her şey var. Orada neler neler var.
Yerebatan sarnıcı var.
Evet, evet, evet. Oradan başlayalım.
Oraları oradan başlayıp Galata'dan kesinlikle.
Başladık. O gün oralarda geçti. E, tarihi Yarımada deniyor buna Alişya. Orada gittik. E, cağ kebabı var güzel bir yerde. Onu da yedik falan üstüne.
O mükemmel.
Cilayı yaptık. Cuma günü, cumartesi günü ne yapıyoruz mesela?
Ee, çok güzel bir vapur turu İ B B'mizden güzel bir İstanbul kartı alıp çok güzel gezebilirsin.
Vay be. Vay be. Ucuza bir de bak. Boğaz'da tekne ama bedava değil mi?
Kesinlikle.
Ne kadar güzel bir şey. Üçüncü gün O akşam Boğaz'da bir yemek yesek çok mu kazıklarlar bizi?
Üçüncü Yani bence herkesin bütçesine göre bir şey var.
Alişya şu tavsiyeyi vereyim mi?
Lütfen.
Yeniköy civarında böyle bir tane balık ekmekçi var sahilde. Bak Boğaz'da balık yiyorsun ve gerçekten tamam biraz yine pahalı ama en azından Boğaz'da kazıklanmadan balık yiyebileceğin ve çok güzel bir manzarası yok mu onun?
A! Mükemmel. Balık Kooperatif. Şimdi Çok güzel bir manzarası var. Hatta size bir alternatif de sunabilirim.
Evet.
Çünkü Avrupa'da da çok yapılıyor. Hatta Fransa'da, Paris'te de yapılıyor. Sen kendi, eee, sandalyeni alıyorsun ve istediğin yere geçebiliyorsun.
Vay be. Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Alişya bir şey söyleyeyim mi sana?
Buyurun.
Biz birçok insana bana da öyle geliyordu. Ya bu mu abi şimdi sandalyemi aldın ne kadar kötü, ne kadar ucuz geliyordu. Ne kadar değerli bir şey değil mi aslında?
Asla.
Bunu görmek lazım bence.
Kesinlikle.
Peki tamam, son bir soru soracağım.
Buyurun.
Pazar günü oldu. Ee, ne yapalım?
Pazar günü be ben yine de pazar günü bir aile günüdür, spor günüdür, çocuklar vardır.
Pazar günü zor İstanbul'da. Ailemiz yok, ailemiz yok, ailemiz yok. Turistiz biz. Japonya'dan gelen bir Eskimo'yuz. Pazar günü ne yapacağız?
A, doğru.
Gece uçağımız var. Ne yapalım pazar günü?
Güzel tarafı da şu: Bütün müzeler her zaman dünya çapında pazar günleri açıktır.
Bravo.
Pazartesi günleri kapalıdır.
Çok güzel müzeler var. Nereye geçsinler ilk? Topkapı zaten söyledik onu.
Eee, ben İstanbul Modern'i de tavsiye ederim.
Vay be. Vay be. Hem de Karaköy'de çok güzel yerler orada.
Çünkü Evet, orada Galataport da var, orada Karaköy'ün içinde çok tatlı kafeler var.
Orada da görsünler. Vay be. Evet, iyi ki varsın, iyi ki varsın Alişya.
<chuckles> Tabii ki.
Bence ülkemizi, bence ülkemizi de biz bu es, Eskimo falan için değildi. Bu bizim içindi. Ee, ülkemizi turist olarak bir baksak ya ne kadar güzel.
Evet.
Belki o zaman deriz ya ne işimiz var orada deriz ama şimdi değil.
Kesinlikle.
Bir ülkemizi gezelim görelim bence.
Evet.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Pazartesi gününün e, kapanışının yarısına gelmiş gibi bir şey olduk. Bence Şarj sadece bir radyo programı değil hocam.
Değil.
Atalar hocam. Şarj aslında insanlara zamanı anlatan bir e, metaforik bir şey bence.
Felsefi bir yanı var.
Felsefi bir tarafı var. Kesinlikle var. Doğan Mersaçı sen felsefeyle ilgileniyorsun.
Hı hı. Katılıyorum.
Sen ne diyorsun buna?
Katılıyorum.
Delirdin mi yoksa bir, bir filozof mu konuşuyor? Deli miyim, dahi miyim?
Deli de değilsin, dahi de değilsin.
<laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Ama ama.
Oğlum bu adamı ben stajyer diye aldım, başımıza koydum be.
<laughs>
Başımıza koydum Atalar hocam. Kendi, kendi kendimi yaktım ama galiba bu, burada ibretlik bir hikaye var.
Canlı yayın kazası diyelim.
Ne?
Burada ibretlik bir hikaye var duyan duyan kulaklar için. Fenomen Türk'te şarj devam edecek. Ee, daha bir saatimiz var demek ki. O zaman bitmiyor bir şey. E, şarkı çalalım, niye konuştuk ki şimdi?
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Ankara Terziler ve Konfeksiyoncular Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Muhittin Köksal, gelinlik denemelerinden ücret alınacağını duyurmuş.
Oo. Pardon, ne? Ne deneme?
Gelinlik, gelinlik denemek artık ücretli olacakmış.
Buna karar vermişler bu başkan e, bey.
Evet. Evet.
Haklı olabilir mi?
Olabilir.
Gelinlik konusunu ben e, şu an müsaadenizle biriyle konuşmak istiyorum burada. Gelinlik konusunu Tan Atalar hocamla konuşacak halim yok. <laughs> e, Alişya katılır mısın aramıza?
Evet.
Daimi konumuz değerli sanatçı, müzisyen Alişya bu konuda bize katkı sağlar mı? Doğan Mersaçı, verir misiniz mikrofonu ve kulaklığı kendisine? Alişya hoş geldin. Sana, sen her zaman burada olduğun için sana ayrıca bir hoş geldin seremonisi yapmıyorum. E, Alişya'yı biliyorsunuz zaten.
Hoş bulduk.
Soruyu sorar mıydık? Neydi? E, demişler ki Alişya, e, bir, bir başkan çok büyük bir, çok, çok yetkili bir abi demiş ki bundan böyle demiş, e, gelinlik denemelerden para alacaksınız diye buyurmuş. Gelinlik denemek aslında böyle kişiye özel üstüne yapılır ya.
Yani beni uğraştırıyorsun boşu boşuna, şimdi orasını dik burasını dik çünkü görmek istersin üzerine tam oturuyor mu diye uğraştıracaksın. Sonra diyeceksin ki ben almayacağım. Acaba bundan mı dedi?
Aslında doğru. Şimdi gelinlik denemek bile bir belli bir ritüele dönüştüğü için orada bütün mağaza kapanıyor, farklı, eee, şeyler deneniliyor ve saatlerimiz orada geçiyor.
Heh. Bak bak bak. Bak Atalar Hocam bunu bilemezdik biz işte.
Mesela şöyle farklı bir perspektiften sunayım. Sen bir kafeye gidiyorsun ya da bir alan, bir restoran ve o masaya oturuyorsun ama bir şey de sipariş etmiyorsun, bir şey yemiyorsun ama orada da başka bir zamanı alıyorsun. Yani o yüzden o açıdan evet.
Peki bir soru soracağım sana, bir soru soracağım.
Ama neresi olduğu da önemli.
Bir soru soracağım.
Tabii.
E, gelinlikler denenirken damat onu öyle görmüyor değil mi? Oturmuş haliyle görmüyor.
Yani geleneklere göre, eee, düğünden önce evet, görmemesi lazım.
Görmemesi lazım sanki. Yani çünkü bütün olay kaçar o zaman. Üzerine şak diye oturmuş, ne kadar güzel. E ben şimdi ne olacak o zaman, yeni bir şey yapmayacağım düğünde.
Ama şimdi tabii ki farklı gelinlikler var, farklı bütçelere göre de var. Şimdi bu o yüzden her yere her şekilde de uygulanamaz. Öteki yandan da şöyle çok çok yüksek fiyatları olunca da hani o fiyatı zaten veriyorsun ve fiyat içinde de denemesi de dâhil olması lazım. O yüzden bence siyah beyaz bir şey değil.
O zaman biz bu değerli yetkili abiye e, yaptığı, uğraştığı emekten dolayı teşekkür ediyoruz. Gelinlikçileri koruyan.
Hayır, başka derdiniz yok mu?
Gelinlikçileri severim.
Yani onu düşünmek istiyorum.
Gelin, gelinlikçileri severim. Gelinlikçileri, gelinlikçileri laf söyletmem. Gelinlikçileri severim. E, gelinlik.
Bugün şey konuk değil miydi? Gelincik.
<laughs> Bilmiyorum. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj devam ederken şu anda bir son gelişme, son dakika gelişmesi yaşandı. Doğan Mersaç'ya bağlanıyoruz.
Çöpte beş milyon lira bulan bir temizlik görevlisi parayı sahibine teslim ediyor. Sahibi de teşekkür edip yüz dolar veriyor adama.
Atalar Hocam'a dönmek istiyorum. Sen bu e, vatandaş olmak ister miydin? yüz dolarla dönen beş milyon bulup.
yüz dolar çok azmış ya.
Evet, ben de buna, buna, buna katılıyorum. Peki Doğan Mersaç'ı sen ne yapardın? beş milyon bulsan gidip yüz dolara razı olur muydun ya?
beş milyon bulsam sahibini gitmezdim.
<laughs> Onu demeyelim de.
<laughs> Ya giderdim giderdim de yüz, yüz doları da geri atardım adama yani.
<laughs> Onu demeyelim. Onu de yani tamam.
Dalga mı geçiyorsun derdim.
Ne için gittin adama sen? bir milyon lirasını ver abi diye mi gittin o zaman?
Yo yani ihtiyacı vardır adamın, beş milyon lira iyi bir para.
Derdin... Der, bir dakika soru soracağım sana.
Hı hı.
Derdin parayı adama vermek mi mesela, bir ihtiyacı vardır diye, yoksa e, belli bir yüzde almak mıydı giderken?
Evet.
<laughs>
Hayır, o ona kalmış bir şey. Ben ya yüz vereceğine hiç vermese daha mutlu olurum.
Ama yüz doları da beğenmiyorsun yani. Peki böyle bir durumda, böyle bir durumda ihtiyaç sahibi birinin yerde parasını bulup geri verdiğimizde yüzde kaç almalıyız senin ahlakına göre Doğan Mersaç'ı?
Ben öyle bir para kaybedeyim <laughs> önce.
Bence kaybedenler, bence beş milyonu kaybediyorsan e, bir milyonu da razı olacaksın kardeşim gibi bir mesaj çıkıyor buradan.
<laughs> Birisi bana iletsin. bir milyonu veririm.
E, Atalar Hocam katılıyor musun?
bir milyon da fazlaymış ama.
<laughs> İnsaflı. E, beş yüze verirdik ama e, maalesef bu e, temizlikçi kardeşimiz ve neydi ismi var mıydı?
İsmi yok, hayır.
E, değerli kardeşimiz bulmuş, teşekkür ediyoruz. Herkes yapamazmış, onu gördük şu anda.
Evet.
<laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjdayız ve yanımızda Bak pek çok konuğumuz oldu burada. Birçok konuğu ağırladık. Şu an farklı bir deneyim yaşıyoruz Doğan, farkında mısın? Burada başka bir enerji var. Niye? Atalar Hocam burada.
Hı hı. Atalar hocam.
Atalar Hocam bizi terk etmişti. Bir iki hafta yaklaşık bizi terk etti.
Hı hı.
Tam arkanda oturuyordu.
Ve tatile bile gitmedi bu süreçte. <laughs> Peki şimdi tam Atalar Hocam aramıza gelmişken tatile çıkıyorum dese bize. Bak şimdi bak. Demez ama.
Mesela.
Hocam tatile mi çıkıyorsun gerçekten, söyler misin?
Demem demem. Ee, çıkabilirim.
Çıkıyorsun zaten biliyorum. Bodrum'a gidiyorsun. Plan ne? Çocukla gidiyorsun.
Tabii çocukla.
Çocuğun var. Kızınla gidiyorsun. Kaç yaşındaydı kızın?
Yüzdüreceğim onu. Sekiz.
Kaç yaşında? Sekiz. Allah bağışlasın. Eşinle gidiyorsun.
Evet.
Ee, birçok birçok para harcayacaksın.
Gitmeyeyim mi? <chuckles> Yok, parasız.
<laughs> Birçok para harcayacaksın.
Parasız tatil.
Ha, ona karışamam. Ona karışamam. Ama yine de cebinden paralar çıkacak. Parasız tatil diye bir şey yok Bodrum'daysan.
E tabii canım, herhalde.
Terliklerini giydiğin anda bir bin dolar sıkışıyor yani. <laughs> Neyse onu demiyorum da niye gidiyorsun abi sen çocukla mucukla tatile? Tatil bekar yapılan bir şeymiş gibi sanki.
Çok çalıştım kardeşim. Çok çalıştım.
Ama yine de bekar gidemediğin için bari bundan faydalanayım diyorsun.
Arkadaşlarım var. Bir şeyler
<laughs> Çocuğa, eşime çocuğu bırakırım biraz çıkarım dışarı diyorsun.
çıkarım çıkarım.
Vay be. Kaç yıllık ev, kaç yıllık evlisin?
Tanıdıklar var, çağırıyorlar.
Kaç yıllık evlisin?
on dokuz.
on dokuz oldu.
<chuckles>
on dokuz oldu. Doğan Mersaçi. on dokuz yıllık evliliğin sırrını sana söyleyeyim mi?
Tabii.
İşte bu adamın yaptığına bak. <laughs> Bodrum'a gidecek, eşine çocuğu verecek, kendisi partileyecek. Ama herkes memnun. Bravo. on dokuz yıllık evliliğin sırrını verdik. Fenomen Türk'te şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj devam ediyor demeyeceğim artık. Doğan. Vallahi bugün yoruldum.
Kapanışta.
Pazartesi olduğum olmasından dolayı mı bilmiyorum ama yoruldum. İnşallah boşa gitmemiştir konuştuğum. <laughs> Saatlerdir konuşuyorum. En azından dinleyen birkaç kişi varsa. E, bir dakika ya. Bunu niye, niye diyorum ki ben? En çok dinlenen radyo değil mi kardeşim burası?
Tabii ki.
Öyle değil mi abi? Özür mü dileyeceğim ya ben bunun için? Nihat Sırdar değilim.
Biz öyle se- se- sana güveniyoruz. En çok dinlenen radyo programı diyoruz.
Nihat... Heh, heh, benim sivrisineğim yok kardeşim. Atalar hocam var burada aslanlar gibi arkamda. Ee, Doğan Mersaçı kardeşim var. Ceyhun Yılmaz. Seni zaten muhatap bile almıyorum. Şarj... E, öyle demeyeyim ya. Onu da sevenler var. Tamam özür diliyorum e, Ceyhun Yılmaz <laughs> sevenlerden. E, pazartesi günü bitirdik gibi mütevazi bir kapanış yapmak o zaman da yakışır bana.
Hı hı.
Atalar hocam. Hayırlısı diyelim.
Yakışır.
Ee, sevdiyseniz programımızı, e, şarjı yarın bir daha dinlersiniz. Sevmediyseniz canınız sağ olsun. E, Murat Z S Y Instagram hesabını takip ederseniz memnun olurum. Tik var yanında. E, şarjı şimdilik ara veriyoruz. Yarın bu saatlerde gene olacağız.
Murat Özsoy'la.